Audio Jungle.
Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kısıtlamalar devam ederken bir yandan da seyahat vizeleri hakkında bilgiler gelmeye devam ediyor. Türkmenistan, vatandaşları Umman'a vizesiz seyahat alabilecek ülkeler listesine girdi. Times of Oman, Türkmenistan vatandaşlarının Umman eyaletini vizesiz ziyaret edebileceklerini bildirdi. Doğru, bu fırsat yalnızca A B D'de ikamet ediyorlarsa veya Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, İngiltere, ilişkili Schengen ülkeleri veya Japonya'ya giriş vizeleri varsa kullanılabilir. yirmi beş ülkede ikamet edenler Umman'a vizesiz girişi kullanabilir: Azerbaycan, Hindistan, Özbekistan, Beyaz Rusya, Tacikistan, Kırgızistan, Costa Rica, Nikaragua, Fas, Ermenistan, Panama, Bosna Hersek, Türkmenistan, Honduras, Guatemala, Kazakistan, Laos, Arnavutluk, Butan, Peru, Maldivler, El Salvador, Vietnam, Küba ve Meksika. Umman, Batı Asya'da eski bir tarihe ve zengin kültüre sahip bir devlet. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Yemen ile sınırları paylaşıyor. Umman Denizi ve Umman Körfezi sularıyla yıkandı.
Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.